Levent Yücel, Ankara Kızılay'da kuyumcu esnafıyız. 35 yıldır da bu çarşıda bu mesleği icra ediyoruz. İşte bildiklerimizi paylaşıyoruz. Tutuyor tutmuyor ama bu sene <laughs> söylediğimiz her şey tuttu. Yukarı doğru eğilimle. Hafif bir durağanlık var birkaç gündür ama artık bir aylık durağanlık yerine bir iki günlük durağanlık olmaya başladı altında. Bu Orta Doğu ülkelerinin birbiriyle devamlı didişmesi bizi gene yükselir yönde etkiliyor. Daha da yükseleceği yine tahminimiz. Yılbaşına gidecek o 3000 liralık fiyatlar falan hayal oldu. Şu an yılbaşı hedefi 3500-3600 civarına geldi. Bu da otomatikman küçük altının 5500-5700 civarına gitme hedefi demek. Bizim yılbaşı hedeflerimizin hepsi maalesef Ekim ayının başında oluştu. Durum hala yükselecek görüntüsünde. Ufak tefek iniş çıkışlar olabilir. Yani o %5'lik dilimi hala diyorum altındaki onsun gerilemesiyle. Bir de burada aslında onstan ziyade en tehlikeli duran dolar. Dolar 34 civarında seyrediyor. Eğer dolarda ani bir atak olur da altının onsu bu civarda durursa zaten hiç fark etmeden %10, %15 daha altın koyar üzerine. Yani o nedenle dolar sabit gitse bile bizim onstaki artışımızda ben biraz daha yükselişi yine bekliyorum. Külçe altın 1000 derece altın. Bizim çeyrek altın, cumhuriyet altını ve bileziklerimizde binde 916, yani şu demek %91'i altın. 1 lira yükselse külçe bu 22 ayara 91 kuruş olarak yansır. 18 ayara 75 kuruşunu yansıtır. 14 ayar bir üründe %58 altın olduğu için 14 ayarın 58 kuruşunu yansıtır. Yani külçe altın aldım, bunda da çok daha fazla altın yükselince kazanacağım diye bir şey yok. Yani bir dalga bir tepeye vurduğu zaman aşağıya doğru nasıl yayılarak iniyorsa altındaki getiri de buna göre yayılarak iner. Yani külçede 1 lira kazandım, öbüründe 90 kuruş neden kazanıyorum dersek, evet biri 1000 derece %100'ü altın, 22 ayar üründe %91'i altın. Bu gayet normal. Hani neye göre açıklama yaptı bunu bilmiyorum ama tabii fakat vatandaşımızın bildiği bir şey de lanse edelim. Kullanım amaçlı aldığımız kolye, küpe, yüzük gibi ürünlerde biz bunu aldığımız atölyelere bir el emeği işçilik bedeli ödüyoruz. Bunu da müşterimizden tahsil ediyoruz. Mal bize döndüğü zaman bu işçiliği geri vermeyeceğimiz için, veremeyeceğimiz için, mal erimeye gideceği için orada bir zarar mutlaka oluşuyor külçeye göre. Ama müşterimiz de onu alıyor, zevkiyle takıyor. Bu zevkle taktığı için bu sıfır cep telefonu alıp da ikinci ele satmak gibiyle eşdeğerdir bizim 14 ayarımız. Ama külçedeki getiri neyse yüzdeye vurduğumuz zaman 22 ayar çeyrek, yarım, cumhuriyet altını gibi ürünlerde de getiri birebir eşittir.